Herkese merhaba, ben Melike, İTÜ Fizik Mühendisliği Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere bölümümü anlatmam lazım. Fizik Mühendisliği, fizik bölümünden farklı olarak mühendislik dersleri almaktadır. Diğer bütün derslerimiz fizikle aynıdır. Bu mühendislik dersleri, yazılım dersleri, teknik çizim dersidir. Fizik mühendisleri, daha doğrusu bunu anlamak için fiziğin ne olduğunu anlamamız gerekir. Fizik, doğadaki maddelerin yapısını ve aralarındaki etkileşimi inceleyen bir bilim dalıdır. Fizik mühendisliği de bunları uygulamalı halini inceler, uygulamaya dönüştürür, öyle diyelim. Fizik mühendisliği çok fazla çalışma alanına sahiptir. Yeter ki siz kendinizi hangi alanda görmek istiyorsunuz bunu bilin. Ama örnek olarak söylemek gerekirse sağlık alanında sağlık fizikçisi olarak hastanelerde çalışabilirsiniz. Yazılım alanında yazılımcı olarak tabii ki de <laughs> çalışabilirsiniz. Teorik veya deneysel alanda ilerleyip akademisyen olarak hayatınızı sürdürebilirsiniz. Araştırma, geliştirme yapabilirsiniz. Savunma sanayinde çalışabilirsiniz. Aklınıza ne geliyorsa herhangi bir alanda çalışabilirsiniz. Tabii ki de bu alanlarda çalışmak için kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Örneğin okurken çap veya yan dal veya ana dal yapabilirsiniz. Mezun olduktan sonra yüksek lisans yapabilirsiniz. Bunları tamamladıktan sonra veya yani kendinizi dışarıda geliştirip hani ilgi alanınızı keşfedip buna göre de bir alanda çalışabilirsiniz. Peki ya bunları daha detaylı bir şekilde nasıl anlarım? Yani çalışmak istediğim yeri nasıl belirlerim diye düşünüyorsanız şöyle ki üçüncü dördüncü sınıfta staj, iki tane zorunlu stajımız var. Bu stajları yaparken zaten bu alanlarda çalışmış olacaksınız. Mesela sağlık fiziğinde bir hastanede çalışacaksınız, stajınızı yapacaksınız daha doğrusu. O alan size uygun mu? Onu anlayabilirsiniz. Sonra okulda o alanda bir seçmeli ders alabilirsiniz. Veya işte baktınız beğenmediniz sağlığı. Sonrasında işte yazılım olarak, yazılımcı olarak devam etmek istiyorsunuz. Okulda zaten, okul daha doğrusu bize zaten bir sürü yazılım dersi sunmakta. Siz bunlara ek olarak kendiniz yine e, dışarıda çalışab-, yani geliştirebilirsiniz. Stajda da mesela özel bir şirkette yazılım alanında staj yaparsınız. Sonrasında nasıl bir şey istediğinize karar verebilirsiniz. Ama diyorsanız ki üçüncü sınıf, dördüncü sınıf geç, ben daha böyle erken başlamak istiyorum. O zaman birinci sınıftan itibaren istediğiniz bir hocanın yanında laboratuvarda çalışabilirsiniz. Tabii ki de hangi laboratuvar mesela, hani ben bir şey bilmiyorum ki ne olsun veya işte benim aklımda şu var, ben bu alanda çalışmak istiyorum diyorsanız o zaman hocayla konuşup, yani zaten İnternet sitesinde İTÜ Laboratuvar Listesi diye girerseniz oradaki laboratuvarların ismi yazıyor ve orada hangi laboratuvarda hangi hocanın sorumlu olduğu, orada hangi hocanın çalıştığı yazıyor. Orada ilgili hocayla gidip görüşüp orada çalışıp çalışmak istemediğinizi belirtebilirsiniz. İlginizi çeker veya çekmez tabii ki de yani. Veya aklınızda bir şey varsa yine oradan listeden hangi hocanın size uygun olduğunuza, olduğuna karar verip yine gidip o hocayla konuşabilirsiniz. Bu laboratuvar çalışmaları derslerden bağımsız, okuldan bağımsız bir şey. Yani okuldan bağımsız, yani derslerden bağımsız demek daha doğru olur. Ders vaktinde değil, derslerden sonra arta kalan vakitlerinizde gidip çalışmanız gerekiyor. Orada boş vakitlerinizde bir şeyler yapmanız gerekiyor. Yapmak istediğiniz şeyleri yine internetten araştırarak, işte yeni gelişmeleri takip ederek keşfedebilirsiniz. Veya hocayla konuşup hocanın işte size önerebileceği şeyler doğrultusunda bir şeyler yapabilirsiniz yine aynı şekilde. Veya uzun dönem staj yapabilirsiniz okurken. Bu da bir farklı alternatif. Onun dışında diyorsanız ki ben daha çok sosyalleşmek istiyorum, sosyal bir insanım, çevre edinmek istiyorum. O zaman İTÜ Fizik Mühendisliği Kulübü'ne katılabilirsiniz. Orada fizik mühendisliği meslektaşlarınız diyeyim artık, arkadaşlarınızla seminerlere katılabilirsiniz. Sürekli seminer düzenleniyor. Hocalarla söyleşiler düzenleniyor. Teknik geziler oluyor. Onlara katılabilirsiniz. Diyorsanız ki ben diğer bölümlerden insanlarla arkadaş olmak istiyorum. Onlarla bir şeyler yapmak istiyorum. Veya kendi arkadaşlarınız var olabilir. Onlarla bir şey yapmak istiyor olabilirsiniz. Eğer kendi arkadaşlarınız ve kendi fikriniz varsa bir hocanın önderliğinde ondan yardım alarak yine danışmanlığında daha doğrusu kendi takımınızı oluşturabilirsiniz veya kulübünüzü kurabilirsiniz. Bir fikriniz yoksa da var olan kulüplere, takımlara katılıp kendinizi o alanda geliştirebilirsiniz. Bir kere hocalar çok ilgili, çok iyiler. Yani sürekli yardımcı olmak istiyorlar. Mesela siz bir tane soru soruyorsunuz, size on farklı cevap sunuyorlar. Yani bu açıdan hocalarımız gerçekten çok iyiler. Mesela herhangi bir zamanda odasına gittiğinizde müsaitse tabii, yani müsait olmayabilir haliyle ama genelde müsait oluyorlar ve genelde hani size yardımcı olmaya çalışıyorlar. Akademik alanda bir endişeniz varsa, psikolojik olarak bir sıkıntınız varsa veya derslerle ilgili, yani yine akademiye giriyor ama bir sıkıntınız varsa herhangi bir hocayla konuşabilirsiniz, paylaşabilirsiniz, ondan yardım isteyebilirsiniz. Bu açıdan ben hocalarımı çok seviyorum. Gerçekten çok yardımcı oluyorlar. Derslere gelecek olursak, dersler az önce de belirttiğim gibi işte fizikten farklı olarak yazılım derslerimiz ağırlıklı. Çok fazla yazılım dersimiz var. Bunlara örnek olarak MATLAB, C, C Sharp, Python, Fortran, SageMath, yani bir sürü yazılım dersimiz var. Bunlar size yetmezse, hani diyorsunuz ki bunlar bana yetmedi, o zaman seçmeli ders alabiliyorsunuz. Seçmeli derste de yine yazılım var. Peki ya bu yazılımda biz ne yapıyoruz? Yani genel aslında Amaç fizik problemlerini yazılım kullanarak çözmek. Mesela örnek, örnek vereyim. Bir tane dersimde geçenlerde hocam bir ödev vermişti ve orada bulduğum değerleri grafikte yazdırmamı istemişti. Mesela o grafiği yazdırmak için, yani grafiğin çıktısını almak için elinize programa giriyorsunuz, kodunuzu kendiniz yazıyorsunuz, değerlerini kendiniz veriyorsunuz. Oradan da bir grafik elde ediyorsunuz. Yani bu öğrendiğimiz yazılım derslerinde aslında diğer derslerde kullanıyoruz. Aynı zamanda zaten bu sırf bu amaç için başka böyle özel dersler de var. Yani sadece işte fizikteki problemleri çözmek için dersimiz var. Sadece yazılımı öğretmek için dersimiz var. Çok fazla yazılım alanında açıkçası olanak sunuyor okul bize. Bu da zaten mezun olduktan sonra o alanda ilerlemek isteyenlere büyük bir avantaj sunuyor. Diğer derslerimize gelecek olursak, ders içeriklerine detaylı olarak İTÜ ders planlarından bakabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Ama bahsetmem gerekirse bizim bölümde şu an yüzde yüz İngilizce yok, yüzde otuz İngilizce var. yüzde otuz İngilizce demek zaten derslerinizin en az yüzde otuzunun İngilizce olması demek. Ki zaten bu oluyor. Yani isteseniz de istemeseniz de zaten zorunlu bir ders programı var. Ona uymanız gerekiyor az çok. Sadece bazı ufak tefek değişiklikler yapabiliyorsunuz. Neyse, İngilizceniz hani yüzde otuz az falan diye düşünmeyin çünkü gerçekten az değil. Havuz derslerinin neredeyse tamamı İngilizce oluyor. Bölüm derslerinde de mesela ders Türkçe oluyor, hoca İngilizce işliyor, İngilizce oluyor, Türkçe işliyor. Her ne olursa olsun zaten sizin çalışacağınız kaynaklar İngilizce. Türkçe fiziğe dair bir şey bulmak çok mümkün olmuyor. Hani o yüzden İngilizcenin az çok iyi olması gerekiyor. Zaten bunun için yeterliyse yani eğer İngilizceniz zaten e, hazırlık okumuyorsunuz. Eğer yeterli değilse de İTÜ size hazırlık sunuyor ve hazırlıkta okuyorsunuz. Sonra bölüme başlıyorsunuz. Bu diğer bütün mühendisliklerde zaten böyle bizim okulda. Ondan sonra e, bölümde bence en önemli nokta yedi tane zincir dersin olması. Yani bir tane zincir var, orada yedi tane ders var ve bu zincirlerde şöyle bir sıkıntı var. Bir dersten kaldınız mı diğer dersi alamıyorsunuz. O dersi verip anca alabiliyorsunuz. Bunlar da eğer yani şöyle, bu derslerin bir tanesinden kalırsanız döneminiz uzuyor. O yüzden bu dersler çok önemli ve bunları vermek gerekiyor. Bunlara iyi çalışmak gerekiyor. Bu dersler haftanın üç günü, pazartesi, çarşamba, cuma sabah sekiz buçukta başlıyor. O yüzden bu derslere zamanında gelmeniz gerekiyor. Hmm, hani tam zamanında katılmanız gerekiyor. Neden dersiniz? Ben sonradan çalışırım dersiniz belki ama hayır. Neden? Çünkü quizler oluyor.
Yani haftada bir quiz oluyor. Bazen hocaya bağlı iki haftada bir quiz oluyor ama üç haftaya bulmuyor. Yani mutlaka iki haftada bir quiz oluyor. Ve bu quizlerin zamanı, günü belli olmuyor. Yani hocaya bağlı. Bazıları söylüyor, bazıları diyor çarşamba quiz yapacağım diyor mesela ama bazıları diyor ki sürpriz diyor, çalışın gelin diyor. Her dersime çalışmanızı istiyorum diyor. Bu yüzden bu biraz zorlayıcı oluyor. Yani sabah sekiz buçukta olduğu için sabah kalkarım çalışırım diye bir şey de yok yani. Mutlaka bir gün öncesinden veya iki gün öncesinden çalışmanız gerekiyor ve derslere doğru düzgün bir şekilde çal-, e, katılmanız gerekiyor. Zaten derslere doğru düzgün katılırsanız, quizlere doğru düzgün katılırsanız, verilen ödevleri güzel bir şekilde yaparsanız gerçekten başarılı oluyorsunuz. Ve ne kadar zor bir bölüm olsa da, ne kadar disiplin isteyen bir bölüm olsa da çabaladıktan sonra da olan, yani çabaladıktan sonra da emeğinizin karşılığını alabiliyorsunuz. Öncelikle bu bölüm çok fazla fizik ve matematik içermekte. Fiziğe ve matematiğe ilginiz olmalı. Çok iyi bilmiyor olabilirsiniz ama üniversitede bunun eğitimini alacaksınız. O yüzden öğreneceksiniz. Sonrasında bilgisayarla aranızın az çok iyi olması gerekiyor. Çünkü oldukça fazla yazılım dersimiz var gerçekten de. Ee, o yüzden ne kadar iyi olursa o kadar iyi açıkçası. Sonrasında bu bölümü bölüm değiştirmek için gelmemeniz gerekiyor. Diyelim ki mimarlık istiyorsunuz. Fiziği yazayım da sonra ben notlarımı iyi tutarım, sonra mimarlığa geçerim diye düşünüyorsanız çok yanılıyorsunuz. Çünkü dediğim gibi zorlayıcı bir bölüm ve yani hani severseniz eğer, çok çaba gösterirseniz bu bölümü yapabiliyorsunuz. Mimarlık hayali veya işte inşaat hayali veya işte bilgisayar hayali kurup da bu bölüme gelirseniz geçme şansınız oldukça düşük. Başka bölümleri tercih etmeniz sizin için çok daha avantajlı olacaktır. Onun dışında bu bölüme gelecek olan insanların sabah sekiz, yani en azından üç gün sabah sekiz buçukta kalkmaya razı olması gerekiyor ve disiplinli çalışmaya razı olmalı. Yani bunu kabullenmiş olması gerekiyor. Yoksa bu bölümde başarılı olmak gerçekten kolay değil. Sonrasında az önce atladığım bir şey var. Sadece tabii ki de zincir fizik dersimiz yok. Ek olarak fizik derslerimiz de var. Bu fizik derslerinin de ödevleri, quizleri oluyor. Yalnız bunlar sabah başlamadığı için bir de genelde, e, birbirlerini etkilemedikleri için çok bahsetme gereği duymadım. Ama tabii ki de bunlara da çalışmak gerekiyor. Böyle. Bölümümüz oldukça güzel. Mezun olduktan sonra oldukça fazla iş imkanınız var. Yeter ki kendinizi geliştirin. Mezun olduktan sonra mesela deneysel veya teorik alanda yüksek lisansa başlayıp yurt dışına gidebilirsiniz. Yani her, ya aklınıza gelen her şeyi yapabilirsiniz aslında. Sadece içinizde olması gerekiyor. Sadece istemeniz gerekiyor. Ki zaten bu bütün bölümlerde böyle. Yani sadece ders çalışarak bir yerlere gelmek zor veya hiç ders çalışmayıp aman işte ben girdim ne de olsa mezun olayım yeter falan gibi bir düşünce ne yazık ki yeterli değil. O yüzden umarım, e, sevdiğiniz bir bölümü yazarsınız ki başarılı olasınız. Her şey için hayırlısı olsun. Her şey gönlünüzce olsun diyorum.
Öyle, başarılı bir hayat diliyorum. Umarım faydalı olmuşumdur bu arada. Eğer aklınızda soru varsa onları da sorabilirsiniz.